Seni anan sol yanıma dokundu her yanı, silip attın hayatından, küle döndü yangını. Sen diye bir başkasına sarılarak ağladım. Adın her geçtiğinde sana sitem yağdırdım. Öptüm dudaklarını, saçlarını unuttum. Uyurken seyrettim, yüzünü de unuttum. Ama gözlerin var ya, o kör olası gözlerin. Oh.
Ben öyle yapıyorsun sandım. <laughs> İbrahim Tatlıses. Böyle yapıyor sandım adam.
Beni benden alırsan.